Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Şimdi başımdan geçen olayı yine bir kısa bir özet geçeyim size. Şimdi sabah arkadaşlar ben Bağcılar tarafında oturuyorum. Bağcılar tarafında yolda giderken iki tane polis durdurdu. Dedi kaskın yok. Dedik tamam abi, kaskımız yoktur, eyvallah, sıkıntı yok. Sen cezamızı yaz, gidelim. Polisin bize dediği artık dedi kasksız gezenler dedi. Direkt motoru bağlanıyor dedi. Tamam mı? Buraya kadar her şey tamam. Yani tamam değil aslında da işte. Her neyse bağladı motoru, çekti. Çekiciye işte adres sorduk falan, gittik. Yani motorun yanına gittiğimde benden 500-600 lira gibi bir para istedi. Ben bu para ne parası diye sorduğumda bana dedi ki çekici parası ve otopark parası dedi. Tamam, buraya kadar da tamam. Her şey resmidir yani, sonuç itibariyle polisler bağlıyor değil mi bu motoru? Arkadaşlar benim anlamadığım nokta ben parayı öderken makbuz istedim. Hani olur da bir sıkıntı olur, bir şey olur. Hani motorun çekildiğine dair, parasını ödediğime dair bir makbuz istedim. Arkadaşlar bana hiçbir şekilde makbuz vermediler. Yani madem sen beni kasksızlıktan bağladın, otoparka çekildi, değil mi? Benim ödediğim para nereye gitti? Yani makbuz olsun ki ben hani kime ödeme yaptım, ne için ödeme yaptım? Hani bunları bileyim. Her neyse arkadaşlar. Yani artık el altı mı diyeyim, nasıl oluyor bilmiyorum da yani bu ödediğim paranın devlete gittiğini düşünmüyorum. Yani gerçekten yani beni rahatsız eden nokta bu oldu. Tabii ki kasksız geziyoruz. Kasksız gezdiğimiz için tabii ki bir cezası olacak. Ha bilmiyorum arkadaşlar, sabah sabah canım sıkıldı açıkçası. Ondan sonra motoru yüklerken sağını solunu çizmişler. Yani sizin malınız size değerli arkadaşlar. Siz siz olun, kasksız gezmeyin. Yeni yasaymış bu galiba. Bundan sonra kasksız gezdiğinizde motoru bağlama hakkı var. Haberiniz olsun. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar.